Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün futbol oynayacağız. Şimdi belki part 1 yapacağım. Galiba. Benim yarım kaldığım bir maç da var galiba. Yani galiba. Şu açılsın arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan maça başlayacağım ben zaten. Galiba zaten yarım kalan maçımdayım. Trabzonspor işte. Bu arada ben takımımı hatırlamıyorsanız söyleyeyim. BJK Beşiktaş yani. Zaten Trabzonspor'la oynadık galiba. Galip. Arkadaşlar bir dakikayı tamam, evet Trabzonspor'la oynuyoruz. 2-0 öndeyiz ama kırmızı kartımız var. Hatırlamıyordum ha. Vallahi billahi hatırlamıyorum. Bayağıdır da oynamıyorum arkadaşlar. Of be. Çok güzel vurdum aslında da. Vurdu da yani. İşte değerlendiremedim İstediğini. 30. dakikaya gelmişiz ha. 5 dakika sürüyor. Bizim 4 dakikamız var. Yok, 3 dakika daha oynayacağız. Yani. Yok bir şey. Şöyle vereyim de. Sorun olmasın dedim galiba. Şöyle arkadaşlar birden daldı ya. Hiç görmüyorum he. Bakmadım o tarafa valla. Şu ara pası yönetsem var ya, gol gol gol. Kim bu ya? Masuaku gibi. Masuaku olsaydı hiç atamazdı. O yedeklerdi zaten. Yok ne? Ya bir şey yok abi ama orayı da hatırlama ya. Ta öbür tarafa hatırlıyor ya. Arkadaşlar nasıl hatırlıyorsun orayı ya? Uy, Ronaldo. Gole mi lan? Yoksa aşırtma mı? Aşırtma gibi ya. Bir dakika bakacağım. 3-0 oldu. Dur bakayım, aşırtma mı? Voley voley. Yok lan, aşırtma. Aşırtma yok.
O voley gibi geldi. Ama neyse. Şöyle rovaşata atar mısın? Abi neden rovaşata atmıyorsun? Rovaşata taktiğini biliyorum aslında da. Yani FIFA'dakini biliyorum. Arkadaşlar FIFA videoları gelsin mi? Onu da yorumlara yazın, yorumlara açık. Galiba kapalı, onları da açık yapacağım. İlk yarımız bitti arkadaşlar. Şimdi yine başlayacağız. Evet Ronaldo. Başladık maça. Pedro Malheiro var önünde Ronaldo. Kylian Mbappe. Neyse ben Salih abiye bırakayım. Lionel Messi. Salih abi birazcık geç geldi arkadaşlar. Saha. Saha Tepe. Banza. Foden. Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe. Messi. Saygı. Saygı. Jabal Folcarelli. Ronaldo. Abi ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar Ronaldo da birazcık artık turşu oldular ya bunlar. Van Dijk. Polis. Endu. Ve Van Dijk.
Tamam gel kucağıma. Gel ben kucağıma.
Arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Sizin için özel topçuları getiriyoruz. Bakın onlar tatil yok onlara. Roşeta. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Sağda top. Buradan atabilir miyim bakın. Şu kaleden kaleye gol. Dur bakayım deneyeceğim. Oğlum çok uzakmış be.
Kaleden. Oy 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 oy, çok iyi çok iyi lan, çok iyi. Beyler. Abi ne yapıyorsun ama ya? Ben oraya mı pas ver dedim ya? Çok güzel gidiyordu abi ya. Bak buraya bakıyorum. Boş kaleye at. Tamam ya, attık zaten. 4-0 öndeyiz.
Yani ben öyle düşündüm. Ben öyle konuşmadım da. Çorba koyalım, mercimek çorbası tavuklarını o kadar anneciğim. Dolma, patlıcan, çorba. Bir sürü Yanında da yoğurt hamuru başardım.
Beyler arkadaşlar. Dedi Ronaldo. Şu an 4-0. Son ya. Ben oyuncu değişikliği yapacağım.
Biraz şey olur. Açılır.
Ben şu iyi ya, nerede? Kim? Aha dur daha bakayım. Alalım bu. Son. 56'lık olsun ya. Son Ekman çıkıyor. Alexander Arnold giriyor.
Niye öyle yapıyor acaba?
Arnold oyuna girdi, attı golünü. Oyuna girdi, attı golünü. 5-0. Pardon, 6-0'mış. Çok pardon, 6-0.
Metin Ali Yılmaz. Ali Yılmaz deyince aklıma geldi. Galiba maç mı bitti? Ya 7 atalım ya 7'ye. Zaten bir dakika kaldı. Maç bitti arkadaşlar. Kendinize iyi. Sevinçle kalın.
This is a hard one to take, but we'll be back stronger, won't we?
Tamam. Benim uykum geldi ben buraya. Gelmedi mi?
Evet arkadaşlar. Maç bitti. Beşiktaş'ımız yendi 6-0. Mümine teyze bugün gelemedi. Hadi Doranır var. Hiç onun çok gelmedi öyle işte. Güzel oynadık. Hiç atışları yok. Dur bakalım. Arkadaşlar şimdi size gösteriyorum bu haftayı. Çaykur Rizespor 1, Galatasaray 4, Gaziantep 2, Gaziantep FK 2, Konyaspor 0, Samsunspor 2, Mondihome Kayserispor 2, Antalyaspor 1, Göztepe SK 1, Rams Başakşehir FK 1, Atakaş Hatayspor 2, Corendon Alanyaspor 3, Spey Bodrum FK 2, Sivasspor 2, Fenerbahçe 4, Trabzonspor 0, Beşiktaş 6, Kasımpaşa 3, Adana Demirspor 0. Puan durumunu söylüyoruz sana.
Doğru. Getir açalım kapağını. Oğlum getir kapağını açalım.
Galatasaray lig tablosunda benim liderlikte yer alıyor. Galatasaray 1, Rams Başakşehir 2, Beşiktaş 3, Trabzonspor 4, Fenerbahçe 5, Eyüpspor 6, Göztepe 7, Samsunspor 8, Konyaspor 9, Atakaş Hatayspor 10, Spey Bodrum FK 11, Gaziantep FK 12.
Sivas Spor 13. Bu arada dakikaya bakarsanız 12 olduğu için Gaziantep çok şanslı, dakikamız da 12. Sivas Spor 13, Corendon Alanyaspor 14, Mondihome Kayserispor 15, Çaykur Rizespor 16, Kasımpaşa SK 17, Antalyaspor 18, Adana Demirspor.
Çeksene önüne doğru.
Evet. Bakayım.
Yaptın mı babacığım? Taktın mı? Gel beraber takalım işte. Tak böyle.
Böyle su var bak. Arkadaşlar, bu haftanın maçı böyleydi. Öbür haftada Beşiktaş vs Sivasspor maçı olacak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.